İnsan hayrı istediği gibi şerri de ister. Ve yed'ul insanu bi'ş-şerri du'aehu bil hayr. İnsan şerri hayrı istediği gibi ister. Az bakarsınız adam Allah belamı versin der. Niye versin kardeşim? Sanki hayrı istiyormuşçasına şerri ister. Yani kötülüklere öylesine yapışır. Ve kânel insânu acûlâ, insanoğlu çok acelecidir. Zaten günah işleme mantığı odur. Hani ayet-i kerimelerde yestahibbune'l hayâted dünya alel âhire. Dünya hayatını ahiretten daha sevimli bulurlar. Dünya hayatı derken bu dünya gibi algılamamız doğru da, dünya demek en yakın demektir kelime anlamı. Yani insanlar o anki zevklerini aşamadıkları için günah işlerler. Şimdi adam içki içen bir kişi bilir ki içki içtikten sonra rezil olacağım, param da gidecek, sağlığım da gidecek, itibarım da gidecek. Ama o an kendini tutamadığı için içer. Kumar oynayan kişi bilir ki eve eli boş gideceğim ama o an kendini tutamadığı için içer. İşte o anı daha sevimli bulur sonrasına kıyasla. Yoksa onu iyi bulduğundan değil, daha çok hoşuna gider. Ahiret biraz sonrası manasına da gelir. Günah işleme mantığı budur. Ve işte insanlar, adam bilir ki ev kirasını vermemişim, bakkala kasaba borcum var, çocuğa ayakkabı alınacak, evin başka ihtiyaçlar var. Bunu bildiği halde, evde elindeki para da yetmeyeceğini bildiği halde gider kumarda kaybeder, eve eli boş gider. Yani insanların hepsi suçu bile bile işlerler. Hep aceleciliktendir, sabırsızlıktandır. Halbuki o andaki nefsini frenlerse kurtulacak. Tabi bunun kader olayıyla bir alakası yok. Şimdi diğer sorular var.